Kozmik Bilincin Gücü kitabından aldığım notlar. Kişisel alışkanlıklarımız kozmik alışkanlık tarafından devralınır ve devam ettirilir. İnsan düşüncelerini kendi seçimiyle devam ettirebilen ve değiştirebilen tek varlıktır. Olumlu bir zihin yapısı bedenin sağlıklı olmasını da sağlar. Yemek yerken ve yemekten sonra üç saat içinde düşünce tutumlarınıza dikkat edin. Endişe, korku besinleri de zehirler. Yemek sırasında kontrollü düşünmeyi öğrenin. Fiziksel eylemler yaparken, iş yaparken sanki bir dini tören yapıyormuş gibi o inançla yapın. Fiziksel sağlıkta dört önemli faktör vardır. İş, oyun, sevgi, ibadet. Bunların arasında bir denge ve uyum olmalıdır. İş yaparken bu dört faktör birbiriyle karıştırılmalıdır. Yoksulluktan konuşan, yoksulluktan korkan, yoksulluk bilincinde olan kozmik bilinç tarafından gerçek haline getirilir. Zihinsel alışkanlıklar kozmik bilinç tarafından kabul edilir. Olumsuz zihin alışkanlıklarından bazıları yoksulluk, hayali hastalık, tembellik, kıskançlık, açgözlülük, nefret, öfke, sahtekarlık, amaçsızlık, kibir, zihinsel tutumun tutarsızlığı, başkalarına zarar verme. İnsanın yaptığı her şey alışkanlığının sonucudur. Sağlığa, konfora giden yol kontrollü alışkanlıklardan geçer. Amacın kesinliği. Amacı yazmanın ve her gün bir dua gibi okumanın, tekrarlamanın beyin ve kozmik alışkanlık açısından büyük bir önemi vardır. Bu alışkanlık bilinçaltına net bir resmi koyana kadar devam etmelidir. Öz disiplin zihnin sınırlandırıcı tarafını ortadan kaldırır ve kozmik bilinçle zihinsel alışkanlığı birbirine birleştirir. Yaratıcı vizyon, sonsuz zeka yoluyla istediğimiz hedefleri imgeleme aracıdır. İlk önce bir örümcek ağı gibidir, sonra kalın bir kablo haline dönüşür. İnsanoğluna verilen en büyük güçlerden biri, zihin kontrolü yapabilme, düşünme, zihinsel tutumu istediği gibi değiştirebilme özelliğidir. Birey tarafından hazırlanmış bir amaç ve plan olmalıdır. Amaç sürekli bir inançla desteklenmelidir. Maddeler halinde sıralarsak bir numarada amacın kesinliği vardır. Sonrasında rutin oluşturmak, maddi ve manevi alanda altı ayda bir revizyon, değerlendirme yapmak, işinizde gelirinizde artış sistemini geliştirmek, bütçeleme ve zamanın doğru kullanılması, Başarısızlığın altındaki faydayı fark etmek. Kendinizi dış olumsuz etkilerden koruma sistemi oluşturmak. Sizi geliştirecek kişilerle bağlantı kurmak. Yeteneklerinizi geliştirmek. Güvendiğiniz birkaç kişiyle zihin egzersizleri yapabilmek. Fırsat buldukça diğer kitaplardan aldığım notları da paylaşmaya niyet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.